Hoş geldin usta.
<gasps> Gel lan buraya. Bu dükkanın hali ne? Ağzımda cuvara var, bir sakatlık çıkacak.
Tamam usta, hallediyorum.
Lan çekil lan oradan. Ateşle yaklaşmayın yazıyor, görmüyor musun evladım?
Ee, usta.
Ne oldu?
Bu tüp gaz kaçırıyor sanırım.
Çekil, ben hallederim.
Usta.
Evet, gaz kaçırıyormuş.
Of, nerede kaldı bu tüpçü?
Anne yemek.
Heh.
Selamun aleyküm abla.
Nihayet gelebildiniz ya.
Lan çok konuşma, al. Borcunuz iki yüz lira.
Aradın mı tüpçüyü?
Aygaz.